Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esma-ül Hüsna'dan El Musavvir Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Şekil veren, en güzel halde, surette, intizamla yaratan. Eserini görenler zat hakkında fikir sahibi olsunlar diye her yarattığını değişik yaratan, yarattıklarına birbirinden ayırıcı özellikler veren, insanlar tanışıp kaynaşsın, arayan sevdiği özelliklere uygun bulsun diye farklı yüz, farklı mizaclar yaratan. Karikatür çizenler, reklamcılar, sinemacılar yeni bir karakter yarattım diyerek ortaya çıkıyorlar. Onların ortaya koyduklarına baktığımızda kimi zaman bir hayvanın şekli üzerinde oynuyor, kanadı yoksa kanat, kuyruğu yoksa kuyruk ekliyorlar. Kimi zaman insan hayvan karışımı bir şekil ortaya çıkarıyorlar. Uzun kulaklı, keskin dişli insanlar, kolları, kolları olan at, kanatları olan aslan, yeşil inek, mavi köpek, konuşan kedi. Sadece hayal güçleri bu kadarla sınırlı. Hazır olan örnekleri kopyalıyor. Kedi kadın, aslan adam, uçan at buldum diyorlar. Karşımıza daha önce görmediğimiz bir şekil çıkmıyor. Ne kadar deforme ederlerse etsinler bir yerinden tanıyor, bir şeye benzetiyoruz. Hangi tasarımcı, modelci bir insandan, kuştan, kediden göze daha güzel gelen bir şey çizebiliyor? Bir kediyi alıp süslüyorlar ve göze hoş olan, gelen, ilgi çeken bir görüntü oluşuyor. Oysa Allah'ın yarattıklarından esinlenip ortaya koydukları hilkat garibelerinden hiçbiri sevgimizi kazanmıyor. Yeşil dev bir adam yapıyorlar, metalden bir insan yapıyorlar, gözlerinden lazer çıkan insan yapıyorlar, uçan insan yapıyorlar, ellerinden örümcek ağı çıkan insan yapıyorlar. Sonuçta hepsi modifiye edilmiş insan. Ortada hiç bilmediğimiz yeni bir şey yok. Üstelik yaptıkları görünüş olarak ilginç olsa da doğada yüzlercesini gördüğümüz bir hayvan kadar hoşumuza gitmiyor. Bütün Marvel süper kahramanlarını toplasanız bir kartal, bir aslan, bir puma, hatta bir kaplumbağa kadar estetik olamazlar. Hiçbir erkek kanatlı olan, kuyruğu olan bir kadın tasvirinden hoşlanmaz. Hiçbir kadın vücudu aslan başı insan bir erkekten hoşlanmaz. İş böyle olunca yaptıkları tiplemelerin insanların gönlünde, aklında yer bulmadığını anlayanlar bunlar fantastik diyerek Allah'ın Musavvir ismine mağlup oluyorlar.
Yeni bir şey yarattım diye ortaya hilkat galebeleri koyanların yaptıklarını inceleyecek olsak Allah'ın Musavvir ismini onların yaptıklarını hissederiz. Örneğin ne çizerlerse çizsinler muhakkak göz yapıyorlar. Ben buldum demek için iki değil bir ya da ikiden fazla göz yapıyorlar. O gözü de bazen aynı yere bazen alnının ortasına koyuyorlar. Fakat kesinlikle göz çiziyorlar ve başın ön tarafına yerleştiriyorlar. Musavvir ismi haşa sadece bir ressam, bir fotoğrafçı gibi algılanmamalı. Allah yarattığı cinsler arasında bağlantıyı bozmaz. Koyduğu düzeni korur, devam ettirir. Sadece yaratmaz. Yarattığını tezyin eder, güzelleştirir. Göze en güzel gelecek, ülfet duyuracak hoşlukta yaratır. Allah insanı yaşaması için ihtiyacı olan organlarla yarattığı gibi o organları da göze hoş gelecek şekilde yaratmıştır. Andolsun sizi yarattık, sonra size şekil verdik, sonra da meleklere Adem'e secde edin diye emrettik. İblisin dışındakiler secde ettiler, o secde edenler arasında yer almadı. Araf suresi on birinci ayet. İmandan yoksun akıllar ortaya çıkıp keşke insan şöyle olsaydı, böyle olsaydı diye bir şekil tasvir edemiyorlar. Şöyle bir organ olsa daha iyi olacaktı, eksikliği hissediyor diyemiyorlar. Çünkü musavvir olan Allah insanı en güzel şekilde yaratmıştır. Yeryüzünü sizin için gelişim alanı yapan, göğü de üstünüze bina eden, size şekil veren, şeklinizi de güzel yapan ve sizi temiz nimetlerle rızıklandıran Allah'tır. İşte Rabbiniz olan Allah, alemlerin Rabbi olan Allah yüceler yücesidir. Mümin Suresi altmış dördüncü ayet. Aziz ve hakim olan Allah kullarını rahimlerle dilediği şekilde ve surette yaratır. Allah'ın yaratışındaki ahenge kimse müdahale edemez. Sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendiren O'dur. Mutlak güç ve hikmet sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Al İmran Suresi altıncı ayet. Allah'ın isimlerinden olan Musavvir, varlıkları çeşitli şekillerde yaratan, yarattığı her varlığa ayrı bir şekil ve hususiyet veren demektir. Halik, Bari ve Musavvir isimlerinin üçü de yaratıcı anlamındadır. Bunlardan Halik, bir örneği, eşi, benzeri olmaksızın ilk defa yaratan demektir. Bari, yarattığı şeyi düzgün yaratan, yarattığı canlıları, organları yerli yerinde uyumlu yaratan demektir. Musavvir de yarattığı her şeye ayrı bir şekil, biçim ve hususiyet veren demektir. Yeryüzünde bulunan milyarlarca insanın her bir organının bir diğerine benzemişi Allah'ın yaratıcılığının mükemmelliğine delildir. Bu isimden nasip olan kullar Allah'ın yarattığı her şeye hayranlıkla ve ibretle bakarlar. Velhamdülillah.